Herkese merhabalar arkadaşlar. Diablo Immortal'la yeniden devam ediyoruz. Oyunumuza geçmeden önce sosyal medya hesaplarımı YouTube'un hakkında kısmında bir videolarımın açıklama kısmında linklerim mevcut. Buralardan katılarak bana destek olabilirsiniz. Elimden geldiği kadar arkadaşlar cevap vermeye çalışıyorum ve elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum dostlarım. Ee, yeter ki siz yazın ve yardım isteyin arkadaşlar. Elimden geleni yaparım. Şöyle arkadaşlar, mücadelenin yolu görevinde birkaç tane şey hoşuma gitti. Onların videosunu çekmek istedim o yüzden. Ee, vaziyetlerdeki e, şimdi pardon, hayatta kalanın zindanı görevine gireceğiz. Evet. Buradan arkadaşlar şöyle girelim. üç tane modumuz var burada. Birisi Shassar Denizi, diğeri e, Asphalt e, mezarlığı ve diğeri de donmuş tundra. Öncelikle Shassar Denizi'ne gireceğiz. Cehennem sakinleri bu kum denizinin karşısında zift çukuru gibi kaynıyor. Şimdi giren arkadaşlarımız falan vardır ya da girmek isteyenler vardır. E, ya da girip de e, geçemeyenler belki vardır diye videosunu çektim. Benim de hoşuma gitti. Yani bari dedim e, hoşuma gitmişken çekeyim. Belki e, yardımcı geçemeyen dostlarımız varsa yardımcı olmak için ideal bir video olur diye düşündüm arkadaşlar. Öncelikle şöyle e, bir şu e, çeviren şeyi geliştiriyoruz arkadaşlar. Başta bir bunu geliştirdiydim. Evet, düşen kılıç ama biz burgacı e, geliştirmeye devam edeceğiz. Arttıralım. Şimdi şöyle her zaman iyileştirme havuzlarının yanında olmak arkadaşlar her zaman daha ideal e, oluyor. Çünkü acil bir can azaldığı zaman hemen oraya gidip de şeyi yapabiliyoruz. Canımızı e, fullleyebiliyoruz. Güzel oluyor. Evet, güzel. E şimdi birazdan tutulma başlayacak. Evet. Evet. Hidra'ya. Şimdi bunlar bayağı Yani ben de başta Hidra falan çıkmamıştı. Sonraki şeylerde çıktı arkadaşlar. E, demek ki sonraki şeylere gelince e, bunları verdikçe tekrardan kullanabiliyoruz. Bunlar size çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Ben e, bunları geliştirdim sürekli. Bayağı da başarılı oldular ama. Oh shit.
Turnalar güçlendiler mi? Bayağı güzel oluyorlar ama. Evet. Bir tane kan havuzumuzu yedik. Diğerini bulalım. Diğeri. Şunu seçeceğim arkadaşlar. Burgaç hasar yıldırım hasarına dönüşür ve seni iyileştirmede iyileştirme ihtimali olur diyor. Benim için iyileştirme olayı tabii ki daha önemli şu an. Evet, tutulmanın bitmesine altı saniye, beş, dört, üç. Ya Berserk, gerçekten Berserk modu çok güzel olmuş. Uzun zamandır oynamıyordum oyunu. Berserk modunu görünce e, kaçırmak istemedim arkadaşlar. E, gerçekten e, çok güzel bir mod olmuş oyunumuzda. Ve gerçekten çok güzel bir şekilde de hediyeler veriyor. E, bayağı bir güzel olmuş. Şöyle e, şeylerimiz var arkadaşlar. Bunlar da bayağı iyi şeyler oluyor. Bunu da alalım. Bunu da ilk kez alıyorum şu an bak. Bu yoktu çünkü. Onlar iş bitirirken ben şunları toplayayım arkadaşlar. Hop. Evet, yetenek küremiz. Şunu geliştirelim bari. Oo, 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 oo. Hayır, sürekli böyle şeyler aldık ama bunlar sıkıntı olabilir. Ben e, şeyde bunu yapmamıştım aslında. E, ilk oynadığımda rahat geçtiğim zaman atlama neyim vardı da şansonlar gelmedi. Kan havuzumuz, iyileştirme havuzu daha doğrusu. Burada ama ondan önce şu şeyimi de alayım. Güçlendirme hurdalı, hurda malzemeleri. Evet. Uuu, yedi yüz öldürme arkadaşlar. Şu tareti geliştireceğim biraz, ne olacak diye merak ediyorum. Çünkü sırf merakımdan dolayı geliştiriyorum bunları arkadaşlar.
Hı. Dal kardeşim, dal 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 dal. Patronu yiyin. Patron sizin elinizde. Güzel. Evet. İlk şeyimiz bu şekilde. Ee, şimdi Ashworth mezarlığına gireceğim ama ona önce sonra gireceğim. Ee, diğer bölümde yapacağım çünkü onu da. Ee, şöyle. İlk bölümü bu şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle ödülleri de göstereyim. Ödülleri yaptım. Bir ikisi kaldı. Burada da dediğim gibi şu Şahin takımının şeyini alacağım. Kılıcını alacağım. Ya benim şimdi bunlara sahip sahip. Bir de daha e, şey olmamış. Daha gelmemiş ama seçebiliyoruz. İlginç. Neyse o önemli değil. Bir şey görevine gideyim dedim. Tamam. Mücadeleye gideyim de bari bir elde bunu yapalım. Sonra bitireceğim. Daha doğrusu iki elde bunu yapayım, ondan sonra bitireceğim.
My party grows stronger.
Bir kabul ettik bari, madem adamın girme ettiği şey var. Değerlendirelim abi. Bunu şimdi biz on saatte yenemeyiz. Ekip zaten. Vay arkadaş ya. Ekip sağlam olmayınca işte böyle biraz uğraşıyoruz arkadaşlar. Yani şimdi diyeceksin sen sağlam mısın da adamlara bakıyorsun da doğru söylüyorsunuz yani. Böyle bir şey diyorsanız doğru yani gerçekten. Hiç kendimize bakmadan adamları
Patience.
Ah! Gel buraya. Çok sinirlendim şu an. O kolumu koparırım kolumu. Sanki beni tek başıma kesiyormuşum gibi hissediyorum. Güzel. Katliam salonu tamamlandı.
I'm overburdened.
Envanter dolu mu? Normal dolu olması arkadaşlar. Şimdi etkinliğe daha yeni girdiğimiz etkinlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı da bir e, item veriyor. Bunları bir e, çev- şey dönüştüreyim. Sonra şunları alayım.
Worthy hands have shaped your steel.
Şimdi kopçuk de iyi şey yapıyor ha.
Worthy hands have...
Buradan bir çıkalım abi. Buraya gelmeden şuraya gideceğiz tekrardan. Buraya gideceğim. Şehre gidecek ya, ondan dolayı arkadaşlar. Bir de uğraşmak istemedim. Bunları bir açayım. Evet, tespitçiye geldik.
No secret. I hope I was of assistance.
Bakalım işe yarar bir şeyler veriyor. Evet, esir. Şunu vereyim. Şunları da arkadaşlar değerlendirmek için şey yapabiliyoruz. Göstereyim. Yapıyorduk la bunları. Bak ne yapacağımı unuttum. Yaşlılık gerçekten artık. Gerçekten yaşlılık yani şu olay. Yok, şurada bir yerdeydi ya. Neyse bir bunları yok ede etmeyeceğiz de. Ha.
Looking for something in particular? Nothing interest you?
Lan ne, nerede ne yapacağımı unuttum ya.
Well, maybe next time.
Koskocaman oyunda.
Kuyumcuya mı gidiyorduk? Gidelim arkadaşlar.
Oh, hello. Uh, combining, socketing, polishing. We do it all. Oh, I see.
Ah, yes. Welcome. Nothing worth my time, then.
Burada bir yerde bir şey yapıyorduk ya.
Very well.
Of. Ah. Yeni aklıma geldi. Özür dilerim arkadaşlar. Öz aktarımına gidiyoruz bunlar içinde. Şöyle.
Let us forge.
Bunlar arkadaşlar. Bu ne? Şöyle abi işte. Çoklu öz çıkarmaya tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Hop. Gördüğünüz gibi özünü çıkardık ve bize böyle bunları veriyor. Bunları yapıyoruz falan fistan. Şöyle bir bakalım. Yo. Lan kardeş.
Let us forge. You will re- let us forge.
Allah Allah. Hı, tam doğru. Tamam. Özünü çıkardığımız zaman arkadaşlar bunlar elimizden bu şekilde gitmiş oluyor. Neyse, bu bölümümüz de bu şekildeydi. Ee, diğer bölümümüzde arkadaşlar şuraya bir gideyim. Bir gizemli hediyeyi de bari alayım da.
Looking for something in particular?
Bu ne de gideyim. Ha, tamam, sonra alırız ya. Çok önemli bir şey değil.
Nothing interests you? Well, maybe next time.
Ben de sahiden bir şey yapacak zannettim. Sonra alırız. Çok önemli değil bu gizli şeyler. Ay ay. Evet. Sonraki bölümümde arkadaşlar e, şeyi çekeceğim. Ashwold mezarlığını çekeceğim. E, bakalım oradan nasıl bir e, yol izleyeceğiz, onu göreceğiz. Burada bitiriyorum dostlarım. Yeni bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.